Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncuları olan yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikol ve güzeller güzeli Birce Akalay'dan yepyeni photoshoplu görüntüler geldi. Sevilen oyuncuların fanları tarafından yapılan bu paylaşımları ben de hemen görür görmez kanalımda video şeklinde görüp düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.